Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyorum. Sana lan. Aa, dondu işte. Allah kahretsin.
Amına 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 amına.
Neyse onu bir şey olmaz onu. Hay Allah Allah. Fake. Neyse bugün Minecraft'a ilgili çekiyorum.
Amına kodum ama.
Ya sus sus. Git la şuradan.
Bakın.
<laughs> Tipini tipi çok. Ya sus sus. Her videonun bokunu çıkarıyorsun ya.
Osuruk osuruk osuruk.
Ne oluyor ya?
Sinyal yok diyor.
Ya ne salakça bir şeyler.
Ay, oyunum gitti.
Oyunun gitmedi. Benim ekran açılmıyor. Ay,
Uh-oh.
kolumun ekranı. La açıl açıl. Al işte.
Nereden buldun buraya? Şifre mi var?
Yo.
Orada şu misketleri gördüm. Bak.
Birkaç dakika boşuna gitti arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Bugün bunu kuracağım.
Evet.
Evet, onun videosunu çekiyorum. Şimdi sen şu oyundan çık.
Kuruldu, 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 kuruldu. Benim oyunum.
Senin oyunun mu?
He.
Evet olmadan Pro'nun oyunu ya. Abi. Ya hay. Oğlum niye ben şunu yapıyorum? Şunu aşağı. Bak, tamam. Şimdi açıyoruz, böyle bir yer geliyor. Buna tıklıyoruz. Çift. İki kere. Açılıyor. Şunu kapatıyoruz. Buradan alıyoruz. Hadi. Ha, bu muydu? Şimdi böyle. Evet.
Bunu aşağı alın. Buraya gelin. Buradan aça tıklayın. Hadi. Tıkladıktan sonra setup crack. Şimdi setup'ı tıklıyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. Müzik geldi. <clears throat> Install dedikten sonra indiriyor. İndir. Kapat. İndir. <clears throat> Bu inerken ben de bir şey diyeyim. Arkadaşlar, eksik mi çekeyim, ne çekeyim söyleyin. Bu arada 2 abone olmuşuz. Teşekkürler yani. 2 abone de bir şeref. Mr. Şeye teşekkür ederim. Bir de Efe Gaming'e teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde 2 abonem oldu. Evet, o ikisine teşekkür ederim. Belki diğer video Efe Gaming ile gelebilir. Efe ile gelebilir. Efe adı Efe olabilir. Gelebilir. Yani onunla mı çekek? Siz karar verin. Biz ona çekeriz. Ben konuşurum onu. O da tamam derse çekeriz. 4 dakikadır. Google neden kapandı şimdi? Sonra arkadaşlar bunu kuruldu sayın. Dosya konumuna girip bu üçünü dosya konumunun içine atıyoruz. Sonra oyunumuzu güzelce oynuyoruz. Hadi. Yüklenmedi daha. Arkadaşlar bayağı uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Oh. Bu arada sesim az gelebilir.
Çünkü kamera çok ses yapmıyor. Tıp tıp böyle ses yapıyor.
Sus sus.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ne salak çocuksun yeminle ya. 5. Ya modeme düşüreceksin. Mal. Dibine soktu. Bir ara bunu da gösteririm. Dut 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 dut. Ben ne yapıyorum? Bir
Diğerki bölümde bunu da gösterecek arkadaşlar.
Sen sus salak.
Evet, buraya yüklüyor. Gördüğünüz gibi. Sen salak mısın Miraç?
Din din din. Öldüm.
Bu ne lan? Ben bunu ne zaman yükledim? Kesin kardeşim yüklemiştir. Bu ne? Git. Bayağı uzun sürüyor.
Yüklendi.
Yüklenmedi. Bu kardeşimin oyunu arkadaşlar, benim değil. Ben bunun serisini yaparım. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Ya böyle yüklenir, sonra siz buraya gelip bunu açıp buraya bunu açtıktan sonra yanlışına girdim. Bilgisayarınızda demo tosuyla olması gerekir. Buraya gelip böyle sağ tık yaparsınız. Aç dersiniz. Buna hadi gir ya, yemin ederim. Şu şöyle şu üçünü böyle dosya konum açıp üçünü de atarsınız. Daha yenilerini seçin. Ondan daha yenilerini seçin. Hadi görüşmek üzere, kendinize bakın. Like ya da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. Hoşçakalın. Bu benim bugün ikinci videom oluyor. Birincisini attım, bu ikincim oluyor. Sizi seviyorum. Sizi düşünüyorum. Ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.